Evet arkadaşlar, şu anda başlamış bulunmaktayız. Play'e basıyorum. Ses geliyor şu anda, onu kapatacağım. Evet, bir dakika. Şimdi gerilim olmaması için müziği kapattım. Ya da açalım ya. Bir dakika, ben stetoskopumu alıp geliyorum. Evet, hastayı muayene etmek için stetoskopumu da takıyorum. Ve başlıyoruz. Evet, şimdi Rıza Bey'in beyin ameliyatını yapacağız. İsimleri niye yanlış yazıyorsunuz? Hemen şu isimleri düzeltiyorum. Fikriye Hanım'ın beyin ameliyatı, Rıza Bey'in de apandis ameliyatı olacak. Beyin bilmem ne bilmem ne çift görüyormuş öyle. Beyin ameliyatı yapacağımız için ben kalp ameliyatı odasına gireceğim. Yanlış. Tabii ki beyin ameliyatına gideceğiz arkadaşlar. Şunun sesini birazcık Azaltalım çünkü tamam, 2 yeter yani. Tamam. Şimdi iğne bulmamız gerekiyor ve iğneyi aldım. Bu şeyi çekiyoruz. Güzel doktor falan filan öyle şeyler diyor. Şimdi vuruyoruz. Bu anestezi birazdan hastamızı uyutacak ve biz de bu süre zarfında birazcık ellerimizi çekeceğiz. Ha, uyumuş mu? Tamam. Şimdi kızımızın saçlarını keseceğiz. Yazık. Güzelim saçları bakın o kadar uzatmış, sırtına bile gelmiş. Benim saçımdan daha kısa. Yani yazık olacak ama olsun. Öbür tarafta kesiyoruz. Kahkülünü de kesiyoruz. Yazık yani. Böyle daha güzel oldu böyle. Şimdi de krem ne? Ha, tıraş köpüğü, tıraş kremi sallıyoruz şu an. Ve kızın saçını tıraş edeceğiz. Yani kızımız kel kalacak arkadaşlar. Bu arada buramın şey olmadı. Saç geliyor. Evet. Bu arada arkadaşlar mouse oynamıyorum. Bilgisayarın kendi bu şeyiyle oynuyorum. Yani ameliyat onunla yapıyorum. <laughs> Şimdi evet. Beyaz saçlı yaşlandım, tamam. Şimdi razor. Kafasındaki saçı alacağız işte. Ay yazık ya. Yazık bu kıza valla. Neyse, önemli olan kızımızın sağlığı yani, saç önemli değil. Kökü onda yani, şu an kökü ondan bilmiyorum ama yine de kökü onda deyip kendime avutuyorum. Kökü onda yani ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Tamam. Şimdi 11 kafasına sterilize mi ne edecekmişiz. O yüzden tongs denen alet alacağız ve tabii ki pamuk ve bu sterilize bilmem ne şeyi, bunları yapıyoruz. Siyah oldu kızımız. Şimdi de marker, bu şey bilmem ne. Evet, çiziyoruz. Sharpener gibi. Sharpener pahalı. Tabii doktor yani tabii alır. Neyse. Doktor biz yani, hiç şey yapmayın bana. Reklam olmasın arkadaşlar. <laughs> Yeni gördüm. Evet. Gidiyoruz. Şimdi de tabii ki neşterle keseceğiz. Umarım bu ameliyatı başarır ve kızımızı sağlığına kavuştururum. Evet. Balık tenekesi gibi <laughs> kızın kafasını açıyoruz ve bir et karşılıyor bizi.
Evet. Ay başka bir yerlere girdi. Pardon arkadaşlar. Şunu kapatıyorum. Ay kızım. Tamam. Şey başladı şu anda. Şu anda ameliyata başladık. Evet. Şimdi beyin kemiği çıkıyor. Peynir. <laughs> Evet. Beyin kemiği. Şimdi bunu keseceğiz. Sanırım. Sanırım bu. Evet. Ve biraz hızlı yapmak istiyorum. Çünkü Rıza Bey'in ameliyatını yapmak istiyorum bugün. Yetişirse tabii ki. Evet. Şimdi good bilmem ne falan filan filan. Şimdi kesiyoruz. Vıcık vıcık yavrum yazık. Şimdi bunu alıyoruz ki beyin ameliyatını yapabilelim, değil mi? Bunun içine mikroskopla girmeyecektik yani. Şimdi yine keseceğiz sanırım. Evet, yani tıp fakültesi mezunu girecek de. Evet, şimdi gayet iyi hastamızın durumu. Tamam. Şimdi açacak gibi bir şey lazım ve bu. Evet, bir tomurcuk göründü <laughs> gözümüze. Şimdi şu an bunun içine daldık, tamam mı? Ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu sıkıştıracağız. Ve buraya takacağız. Burayı keseceğiz. Gelmiyor. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi bunu aldım. Sıkıştırıyoruz bunu. Şimdi gidiyoruz. Evet, bunu bırakıyoruz. Şu an ameliyatımız bitti. Bunu da bırakıyoruz. Ve burayı dikeceğiz sanırım. Evet. İp alıyoruz tabii ki. Dikiyoruz. Bir de bu dikiş iğneleri böyle yayık. Ben neden olduğunu anlamadım. Yani yayık derken herhalde daha iyi dikebilmek için. Süremiz az kaldı. Şimdi kemiğin yanına gideceğiz. Ona bir delik açacağız. Tamam mı? Buradan. Bu nasıl oradaki tabağa delmiyor? Ben de anlamadım. Koca delik şey deliyor ama neyse. Şimdi deliyoruz arkadaşlar. Çok az zamanımız kaldı. Bunun üstüne oturtuyoruz. Sonra bunu koyuyoruz. Bunu her yere koyuyoruz. Zaten kendi koyuyor. Evet, bunu asistanı koyuyor yani. Şimdi de bununla değil, bununla mı acaba? Aynen bununlaymış. Bir de aynen bu lazım.
Bununla yapıyoruz. 36, 33 dakikamız kaldı. Saniyemiz. Tamam. Umarım kızımızı sağlığa kavuşturacağız. Evet. Şimdi hemen dikiyoruz. Hızlı dik. Asistan çok yavaş dikiyor arkadaşlar yani. Birazdan hasta şoka girecek sanırım. Tamam, sona geldik. Dik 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 dik. Dik. Dik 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 dik. Hasta öldü. Hı. Şimdi kafasını sarıyoruz. Dikkatlice sarıyoruz. Ve bitti. Kızımızı kurtardık. İyi bir şeyde kurtardık. Teşekkürler doktor diyor. Ben teşekkür ederim Fikriye Hanım. Umarım işe yaramıştır. Evet. <laughs> Şimdi hemen Rıza Bey'in apandis ameliyatına geçiyoruz. Ne oldu, ne oldu? Aa, Rıza Bey'in ameliyatı ertelenmiş mi? Ha, tamam. Gelecek bölümde yapacakmışız. Yani yarın yapacakmışız. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün Fikriye Hanım'ın beyin ameliyatını yaptık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video <laughs> saçımın haline bak. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve daha fazla oyun videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıya yazmayı, yorumlar kapalıysa da Instagram hesabımdan bana yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Seviyoruz. Gelecek ameliyatta hoşça kalın. Sağlık dolu günler. Evden dışarı çıkmayın.